Dündar nerede?
Bilmiyorum.
Peki kaleye geldiğinde onunla ne konuştunuz?
Hazal Hatun'u sordu. Osman onu sürgün etti.
Hazal nerede şimdi?
Sanırım Çobanoğullarına ağabeyinin yanına gönderdi. Benim tanıdığım Dündar da bunu öğrenip hatununun peşine çoktan düşmüştür bile.
Ya Petrus? Petrus nerede?
O henüz İznik'ten dönmedi. Ama bugün gelir. Bunu neden soruyorsun? Yoksa büyük gün geldi mi? Hı? Söğüt Savaşı. Ne zaman?
Yarın.
İyi, iyi, çok iyi.
Şimdi saldırı anında sızma yapan askerlere nasıl yardım edeceğini anlatacağım sana.
Petrus akşama döndüğünde gerekeni yapacağız. Merak etme.
Kulaklarını aç, beni iyi dinle.